A little more. eighty-five.
Bunlar çok korkunç oluyor ya.
eighty-four.
Ya İnşallah artı on sekiz değildir lan bu.
Bir şey yoktur değil mi bunda ya?
Oh, they're turned. They have a turn signal on.
They didn't until I honked.
Oh. And then they put it on.
Yes.
Sen...
Oh, God.
Oh my Jesus.
Görmedin sen, görmedin.
Holy
Solda solda.
Ben sen King'e bakıyordum.
Yanlış klavye. Yanlış klavye.
Vegans mı geldi acaba diye.
Ya Allah.
Yanlış klavye abi.
Yanlış klavye.
Vegans geldi diyor. Çarpmıyorlar değil mi?
Yandan giriyormuş.
Sola bakın sola. Kimse göremedi lan.
Ben gördüm solda.
Oh my Jesus.
God. Holy
Oo.
U S Congress.
Adamlar wow diyor, biz olsa ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
<laughs>
The Senate and House of Representatives.
Ortanın arabalara baksana, tank gibi oğlum hepsi.
Oo.
Oo.
Araba çizildi olduğu gibi var ya.
Bak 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 taşa bak taşa.
Bak bak o çarpıyor arabaya bak.
Gelmedi.
Geliyor şimdi bak.
Motorculara bakacağız şimdi.
Ve motorcular çok güzel oluyor ya.
Isınma bu.
Hızlı gelecek bak. O çarpacak sandım. Da çok bir şey yok ya.
Ama reis sen de yani.
Birini ezecek.
Şu kamyon kamyon. O kamyonla şu soldaki bir patat.
Geliyor.
Ay ananı.
Allah'tan altında kalmış. İnmiş oraya ya. Bu yollar çok korkunç oluyor.
Sim çok ses açıkmış ya.
Güzel çıkıyor.
<laughs>
İyi bir şey olmadı. Arabanın alt takımlar gider herhalde biraz da.
Pert.
Çok bir şey olmamıştır herhalde ya. Motorcuya mı çarpacak?
Arkadaki çok hızlı geliyor bak. Motorluya nasıl geliyor bak bak. Aa!
Orospuya bak.
Adam yalnız iyi durdu dengede ha.
Şerefsize bak lan.
O bilerek yapmış gibi ya, kaçıyor bir de.
E, bence de adam önceden de arkasına bakıyordu zaten.
Ha bak kesin biri sola dönecek şimdi. Lan.
Alo.
Lan.
<laughs> Alo.
O bayılmış o, ben sana söyleyeyim.
Ses çıkarmıyor bunlar ya.
Kalp krizi tepki vermedi. Kalp krizi falan geçirmiş olabilir bu arada.
Motor çok tehlikeli ya.
Soldaki patlayacak beyaz araba.
Ne oluyor? Şu. Sekti lan araba.
<laughs> Sekti lan araba.
<laughs>
Yazık ya.
Harbi çok kötü ya.
Çok kötü bir şey oldu trafik kazası. Vallahi çok.
Ama oraya da öyle girmesi mantıksız değil.
E abi işte boşluğuna geliyor.
Ya belki de aynen.
Anlamıyorsun ki o an. Belki o an telefonu çaldı, iki saniye ona baktı falan, ne bileyim. Kanka kırmızı yanıyor be.
Bir şey olmadı.
Aa.
Ha böyle.
<laughs>
<laughs> Bok yedi o.
Wow.
<laughs> Fuck.
Oh fuck you fuck that.
<laughs> Kovalıyor mu lan? Ha.
Yakaladı yakaladı.
O kaçacak gibi ha. Kaçmadı.
Oh. Of, tam sürücü koltuğundan.
Evet, saç biraz sıkıntı olmuştur o.
O var, bir şey olmuş olabilir. Ben de buradan yaptım kazayı. Bana buradan vurdular ama tabii.
Harbi mi?
Benim koltuktan vurdu. doksanla gidiyordu sarhoş Skoda pick-up. Etrafımdan çocuklar uçtu amına koyayım. Oğlum çok fena anlatmışımdır, hatırlarsın ya.
Anlatmışındır da hatırlamıyorum.
Dört yol ağızlı yandan bir koydu bana şey.
<laughs>
Bir tane pick-up. Ulan amına koyayım, hani kaza oldu tamam eyvallah da arabanın her yerinde çocuklar düşüyor böyle.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Bırınk diyor, kaputun önünde biri böyle bana bakarak bir sürüklüyor.
O kadar kötü müydü ya?
Bilmem, uç, havadan bir uçtu yere düştü. Ya şey e, hep beraber sahile içmeye gitmişler.
Aha.
Kasanın arkasında altı yedi tane çocuk dolu. Oo Bino Game ne yaptın ya? Direkt onun <laughs> Direkt onun parasını yalasın. Bino Game canını yerim. Teşekkür ederim. yüz, yüz tane abonelik borumu be.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Oradan uçuyor ediyor çocuklar. Halbuki kasanın arkasında şişme bot, boş bira şişeleri. Adamlar bildiğin ortam yapmışlar denizde.
Kafayı vurmuşlar.
Çoluk çocuk ama yani bütün sülale. Yandan bir koyuyor bana tabii, hepsi uçuyor. Hiçbirine bir şey olmadı bu arada. Aynen geri kalktılar. Kesene bereket Bino Game. Ama bu sıkıntı bu kaza.
Evet, bayağı sıkıntı.
O nasıl ışıkla öyle?
Harbiden ışığa bak lan.
Buglanmış.
Baba.
Lolo.
Takılı kaldı S.
O iyi kurtardı. Oğlum takılı kaldı harbiden lan.
<laughs> Gitti adam, adam evine gitti amına.
Burada var bir sıkıntı bak. Işıklar da bug'lı. Burada bir sıkıntı var.
Bu oraya dönecek şimdi değil mi?
Çıkmış bak oraya bir yere çıkmış o.
Dönmüş.
Oraya park etmiş değil mi? <laughs>
Aa.
Ne dönüyor burada ya?
Siz görmüyorsunuz ama arabaların üstünde, park eden arabaların üzerinde duruyor herif.
Çarpacak bak geliyor. <laughs> Çarpacak. <laughs> La. Ano. <laughs> Patlayacak araba ha.
Ya şeyi pipeme bağlıyor amına koyayım. Az önce araba dümdüz çarpıyor, crash yemiş diyor. Bu senkron hatası diyor. Nasıl bir chat bu ya?
Ne oluyor lan?
Sıkıştırıyor bak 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 bak.
Solda araba çekiyor bir de bir yandan ha.
Arkasında araba var evet.
Evet evet.
Evet evet araba var arkasında.
Salak lan.
Böyle bak şu an takacağım geri. Yanında.
Yaptı bak yaptı yaptı.
Yapıyor yapıyor şu an yapıyor.
<laughs> Ananı senin ananı. <laughs>
Çekse ananı sikeceğim.
With greater challenges,
Tipe bak, dünya umurunda
Hala kamera.
Adam sikinde değil lan harbi.
değil ya.
learn more at U of L health dot
Bak bir de bu yol ayrımına girdin mi küfür daha çok artar.
Evet daha da küfür. <laughs> Çek sana. Oha.
Ay bu bak bu çok tehlikeli burada kazalar işte. Zincirleme.
Oh my goodness.
Bu tüm Türkiye'ye zorunlu olması lazım artık şu kameraların.
Evet ya şu sigortalar bunun zorunu tutsa. Ya bunda bir şey yok ya.
Öküz ya. En soldan en sağa kırdı ya.
Evet yani bir harbiden adam öküzlüğü yani.
Şu ne? Ha şeymiş pardon.
Tampon. Dojlama bak.
Aa, o tır çok korkutucu işte ya.
Toksik ne yapıyorsun? Tır fena.
Ay tır çarpmamış.
Yok al sana yeni tır.
Ay.
Oy Allah'tan arkadan frenlemiş bir de. Çok hızlı bir kaza değil. Tam gaz gelse o var uçurmuştu arabayı.
Abi de arkasında yük var herhalde. Demir memir var gibi.
Oğlum arabalar ucuz ne demek amına koyayım?
Ne alaka?
Can bu ya. Yeni ev mi? Yok lan benim ev yerini değiştirdim.
Lan?
<laughs>
Fuck you man. Sigara düşürdü o bence bak. İyi bak videoda. Yere de eğildi bir şey yaptı adam bak. <laughs> Kafayı yiyecek şimdi bak. Bak yerde sigara arıyor herhalde.
Evet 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 evet.
<laughs> Damn.
Aleykümselam toksikçim. Kedi mi geldi amına koyayım?
Ne bileyim.
Yok şeyden geldi.
Ya.
Yemeğini düşürmüş bu abi, yemeği düşürmüş.
Hala da yiyor.
Vallahi bir şey düşürmüş oğlum.
Ya arkadaşlar adam hala yemeğini yiyor ya. Adam sosisli yiyor ya.
Vallahi o yemeği almaya eğildi o zaman.
Şok ya, cheddar'ım düştü. Bir de bu bir de sola kırar.
Sola kırdı ya.
O, ulan sen de kırsana sola
Abi
Abi sola kıraydın ya
işte.
kırabilirmiş sanki ya.
harbi ya.
Millet arka planı sevdi ha.
Evet, arka plan güzel oldu abi. Bak kesin şu, şu Ford.
Motor kazalarına geçince şimdi görürüz bak.
Motor kazaları akar ya. Ford Çüpert G G.
Makas denemesi.
Abi o arabayla makas atılmaz harbiden ya.
Ya oğlum sen neyin o makas ya? Bak aldı tamponu bak, görüyor musun?
Aldı tamponu.
Çıtır dropçuk mu?
Geçti mi?
Geç, geçmiştir. Oy!
Oo! Baksana ne zaman nerede ne olacağı hiç belli olmuyor ya.
Boş taksi yazıyor.
Geçti diyorlar. Geçti mi ya? Geçti mi?
Bakayım abi klavyene.
Dur. Anlarız şimdi. Ben tepkilerden anlamıyorum artık.
Ha geçti diyorlar, geçti diyorlar abi. Tamam geçmiş.
Ben gene de basayım da şuradan görelim. O iyi girmiş.
Evet, bir, bir tık.
Bir bin yedi yüzlük girmiş, bu hissettirir. Bu hissettirir.
Arkadan mı çarpacak?
Bence bu şeride biri girecek. O da refüje girecek.
Au.
Giremedi.
Yetişmeye mi çalıştı o, ne yaptı?
Allah'tan birinin altına girmesin de. O sağa dönmeye çalıştı herhalde.
Bir tane, bir tane de böyle bir kazan var. Dümdüz refüje girdim.
Evet.
E ben girmedim. Arkadaşım girdi. Airbag'ler fena bir şey ya. Onun lan masa var lan yolda.
O ne lan? O masa <laughs> koymuşlar yola.
Yemek servis şey değil mi o ya?
No, I, I do. I'm sorry.
What is it about him?
Bak bu otobüs gibi bir şey herhalde.
No.
Right.
Bak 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 bak.
Do you do go on a holiday or?
I, I've never been on a plane.
Hang on a minute.
Olduğu gibi yanına almıştır onun var ya.
Have you ever been on
Full çizilmiştir onun yanı.
Tabii canım full.
holiday?
No.
How old are you?
Bir şey de yapamazsın artık.
Ne yapacak abi, yakalayamazdı o.
twenty-eight.
Şoka girdi o şu an.
Kovala yakalar ya tır o. Oha. Arkadan çarpacak.
Arkadaki vuracak.
Çakal oğlu çakal ya.
Vurmadı.
Ulan ucundan kurtulmuş.
İnsan bir özür dilerim der ya. İyi kurtarmış ha.
Yalnız kırmasa patlamıştı o da.
Evet.
Aha polislerin içinde.
Ne oluyor lan? Polise izliyordu lan. Ben niye bu kadar heyecanlandım ya?
Polis yeni kurtulmuştu. <laughs>
Ama o tereddüt vardır ya, polis dur mu diyor, devam et mi diyor, anlamıyorsun ya.
Bazen el sallıyor gibi yapıyorlar harbi ya.
Ha, devam et devam et diyor, araba pert abi.
Abi polis sana niye el sallasın?
Arabanın önü yok yüksek. Bu, a-
Yok abi, pert oldu ya. Önüm pert. Çok ses geliyor.
Bu yayına gitmiyordu. Yap bakayım. Gülerken bık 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 ediyor bunu. Gül bakayım. Of.
İşi kötü yanı yayına gitmiyor.
Yayına gitmiyor. Bak böyle gider o. Dur. Bak şimdi. Yap bakayım, gül bakayım. İki saattir bir sağa dönüyoruz bir sola gidiyoruz.
Oy, lan ne kokusu ama her şey osura bağlıyor bunlar da.
Yok lan osurmadı ya.
Yok yok, başka bir şey bu. Hayır, Mert yapacak onu, doğal olsun.
Yap bakayım bir.